Merhaba dostlarım, ben Efe Rey. Bu konu biraz geçmiş olsa da Zelina Vega'nın W W E ile trajik ayrılışını konuşacağız. Çünkü iki bin yirmi yılının en çarpıcı kararlarından biri oldu diyebiliriz. Çayınız kahveniz hazırsa başlayalım hemen. İşte haberin detayları.
And if you're not down with that, we got two, one, four.
W W E geçtiğimiz ay beklenmedik bir şekilde bir yıldızı gönderdi. on üç Kasım günü şirket Zelina Vega'yı göndermiş oldu. W W E'nin politikalarına göre artık yıldızlar üçüncü parti mecralarda yer alamayacak. O yüzden Zelina Vega bu kararlara karşı çıktığı için şirketten gönderildi. Gönderilmeden hemen on dakika önce I support unionization tweetini atarak, yani sendikalaşmayı destekliyorum paylaşımını yaptı. Bu tweet oldukça merak konusu oldu. Tweet gönderilmesine sebep mi oldu, yoksa zaten şirketten karar çıktıktan sonra mı bu paylaşımı yaptı? Evet, bu konunun üzerinden biraz zaman geçti. Hatta bu konu güreş dünyasından da çıktı. Ancak ben yine de böyle bir içeriğin bu kanalda olmasını istedim. Neden mi? Çünkü W W E'nin bu kararı doğru mu? Ele alıp konuşmak istiyorum sizinle. Bir ay geçse bile ben Zelina Vega'nın gönderilmesini sindiremedim. Ve siz de çekinmeden düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şirketin aldığı karar doğru mu yoksa değil mi? W W E kendi çıkarı uğruna bir yıldızını daha harcadı. Çünkü şirkete göre doğrusu oydu ve o isim Zelina Vega oldu. yirmi dokuz yaşında olan Latin yıldız W W E'nin emrine karşı çıktığı için şirketten tabiri caizse atıldı. Küçükken hayali W W E'nin parçası olmak istemiş. Gerçek adıyla Thea Trinidad on yaşındayken babasını on bir Eylül'de kaybetti. on yaşına gelene kadar babasıyla ortak noktası güreşmiş. Babası da W W E'nin yıldızı olmak istiyormuş. Amatör güreşçiymiş ve en sevdiği yıldız ise Dwayne The Rock Johnson'mış. O yüzden Zelina Vega W W E'ye girerek bunu başarmak istemiş. Başarması da sekiz yıl sürmüş. Yani W W E Latin Amerikalı yıldız için bu kadar önemliymiş. Yıldızın biraz kişisel meselesi bu. Ancak W W E'nin onun için ne kadar önemli bir yerde olduğunu vurgulamak istedim. Şöyle bir durum da var ki çoğu güreşçi W W E'ye girmek için çabalıyor. Doğru, buna bir şey diyemem. Herkesin hikayesi farklı.
Bu röportajdan sonra iki yıl geçti ve kendisi şu an kapı dışarı edildi. Aslında birçok yıldız da kapı dışarı edilebilirdi, Zelina Vega gibi. Ancak onlar farklı bir yönde ilerlemek istedi. Yayınlarını durdurdu. Xavier Woods, A J Styles, Mia Yim, Cesaro gibi ana kadroda olan birkaç isim daha yayınlarını ya sildi ya da devam etmeme kararı aldı. En azından şimdilik. W W E bu dönemde üç ayrı karar aldı. İlk, yayınlarınızı durdurun dedi. Bir süre geçtikten sonra tamam devam edin ama W W E isminize değil kendi isminizi kullanın dedi. En son çıkan karar ise hayır devam etmeyin, durdurun dendi. Bundan sonra yıldızlar da bir bir yayınlarını sonlandırdı. Burada olan Zelina Vega'ya patladı. Ancak bir isim daha önemli bir yere sahipti. O da eski Diva şampiyonu Paige. Herkesin olduğu gibi Paige de bu kararlar alınırken Zelina Vega'nın arkasında durdu. Duygusal bir konuşma yaptı. O zamanlardaki yayınında akışı durdurmam gereken bir zaman olabilir. Uzaklaşmam gerekecek. Bu şirketle artık başa çıkamayacağım noktaya geldim. Şimdi çok önemli bir karar vermem gerekiyor. Çok yorgunum. Bu şirket için iki, iki kez boynumu kırdım. Çok çalıştım. Bir kez daha yineleyerek bu şirket için boynumu iki kez kırdım. Bu topluluğun abonelerle ilgili olmadığını farkında değiller. Ben de dahil olmak üzere pek çok insanın kaçışı olduğu bir topluluk ve aile kuruyoruz. Artık güreşemiyorum. W W E'de o kadar çok sıkı çalıştım ki boynum berbat olduğu için artık güreşemiyorum. Tüm hayallerim elimden alındı. Güreşle kaybettiğim o büyük boşluğu dolduracak bir şeye sahip olmalıydım. Artık güreşemiyordum. Fetüs olduğumdan beri yaşadığım ve solduğum bir şey benden kopmuş oldu. Az da olsa doldurabileceğim bir şey bulmam gerekiyordu. Ve Twitch benim için muhteşem bir şeydi. Benim için harika bir yer, dedi. İnsanlar hala bir işim olduğu için şükretmem gerektiğini düşünüyorlar. Ve öyleyim. Ama bu aşağılık gibi davranılmam gerektiği anlamına gelmiyor. Boynum iki kez elimden alındı. Twitch'imi de alamazsın. Yayınlara devam edeceğim. Nasıl gideceğini hepimiz göreceğiz, dedi. Bir yıldır televizyonda kullanılmıyorum. Burası bizim eğlencemiz ve kendimiz olabileceğimiz bir yer. Bu yüzden buradayız ve Twitch'teyiz. Ayrıca harika bir topluluğumuz var. Bu insanların aldığı milyarlarca parayla karşılaştırıldığımız küçük olay da nedir? Kimseye zarar vermiyoruz veya zararlı bir şey yapmıyoruz. Sadece iyi vakit geçiriyoruz. İnsanlar YouTube'da varlar. İnsanlar güreş okulları açabiliyor ve Twitch kapatılıyor mu?
yüzde yüz Paige'in dediklerine katılıyorum. Yıldız devam etmesinde ne yapsın? W W E'de en çok özlenen isimlerden biri de o. Sakatlığından sonra bir G M olarak geldi. Sonra kurallar değişti ve Paige gitti. Daha sonradan birkaç kez otorite figürü olarak gördük kendisini. Sakatlığı kariyerini etkilediği için güreşmesi şu anda yasak. İlerleyen yıllarda dönme ihtimali olabilir tabi. Artık dönmez dediğimiz isimler dönmeye başladı. Ancak şu anda Paige'in ringe dönmesi imkansız. Şimdi de Yıldız'ın elinden Twitch'i alırlarsa ayıp etmiş olurlar. Paige şu anda W W E sözleşmesi altında yayına devam eden bir yıldız. Sözleşmesi bittikten sonra ne olur bilinmiyor. Sözleşmesi yenilenmeyebilir. W W E'nin bu yaptırımdaki amacı kendine ait bir platform kurmak istemesiymiş. Bu yüzden yıldızların bir başka mecrada kullanılmasını istemedi. Ancak şöyle bir durum var ki bunu çift taraflı da yapabilirlerdi. Bu çok yıpratıcı oldu. Zelina Vega'dan sonra da Undertaker için cameo açıldı ki bu uygulamada W W E'de devam edilmeyecek programlar arasında. W W E'nin belki de son zamanlarda aldığı en yanlış demek doğru olur mu bilmiyorum ama tartışılır karar oldu. Şüphesiz. Yılın en büyük kararı olma adayı bile. Şirketten gönderildikten bir gün sonra Yıldız Twitch'te yayın açtı. Her ne kadar konu hakkında konuşmak istemese de konudan kaçamıyordu ve geleceğini biliyordu. Sadece üzgünüm. Gelecekte ne olacağını bilmiyorum ama kesinlikle beni son görüşünüz olmayacak. Sizi çok seviyorum ve her birinize teşekkür ediyorum. Kendi ayaklarım üzerinde durmaya çalışan bir kadınım. Öyle olsun bakalım. Kızgın değilim. Sadece kalbim kırık. Güreşçi olmak hayalimdi. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Birçok şey demek istiyorum ama nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ederek durmayacağım. İşler sadece farklı ilerleyecek. dört yaşımdan beri tek istediğim W W E yıldızı olmaktı dedi ve duygusal konuşmaya devam etti. Zelina Vega gelecek vadeden bir isim. İsimdi diyecektim ancak kariyeri daha bitmedi. Sadece W W E ile yollarını ayırdı. Daha önceden T N A kadrosunda yer aldı, tanındı ve daha sonradan W W E'ye katıldı. Yıldız'ın mikrofonu gayet iyiydi. Güreşini çok fazla gösteremedi ve Asuka ile olan şampiyonluk maçı aslında umut vericiydi ki ilk maçı da değildi. Yani sinirlenmemek için zor tutuyorum kendimi ama korona döneminde <laughs> yırttı Yıldız. Kendi şovunda her hafta neredeyse ikiden fazla gözükmeye başlamıştı. Salgın var deyip evinde kalmadı Yıldız. Devam etti. Pandemi döneminde şovu götüren bir isimdi. Bir ihtiyaç olduğunda koştu ve şimdi ne için W W E'den gönderildi? Yazık günah.
Son gelen bilgilere göre birçok yerden teklif aldığını söyledi Zelina Vega. Yani W W E olmasa da bir başka şirketin parçası olacaktır. Belki yıllar sonra tekrardan anlaşılıp W W E'ye döner ama yakın zamanda olmayacağı kesin. Zelina Vega iki bin on yılında profesyonel güreşe ilk çıkışını yaptı ve sonunda yolunu T N A'de buldu. Sarah Stock ile Knockouts takım şampiyonası kazandı ve Sarah da pandemi döneminde gönderilen isim olmuştu. iki bin on yedide W W E ile bir gelişim sözleşmesi imzaladı ve Andrade ile N X T'de menajer sözcüsü olarak birlikte işe koyuldu. Her iki yıldız da iki bin on sekiz Superstar Shake-Up sırasında ana kadroya geçti. Vega, menajerlikten teknik kariyerine geçmeden önce Angel Garza'yı ve az da olsa Austin Theory'yi kısaca yönetti. Şirketten gönderilmesi büyük olasılıkla Vince McMahon'ın son kararıyla ilgili. Zelina Vega ayrıldıktan sonra Vince ile konuşmak istemiş ancak başkan görüşmeyi reddetmiş. Yıldız şirketten ayrılsa bile eşi hala W W E bünyesinde. Aleister Black SmackDown'da kaybolmuş durumda. İşler onun için iyi gitmiyor. Ekim'den beri gözükmeyen Yıldız'a dair yeni bir gelişme yok. Raw'dan SmackDown'a draft olan Yıldız bir kere bile şovda yer almadı. Bilgiler durumun Zelina Vega ile ilgili olmadığını söylüyor. Sadece şirketin Aleister Black'e ait planlarının olmadığını söylüyor. Bu yüzden Aleister Black'i mantıklı bir yere koyamıyorlarmış. Paul Heyman Aleister Black'i seven bir yöneticiydi. Ancak Raw'dan SmackDown'a geçince Paul Heyman ona ait planlarda gitmiş oldu. Yılın başında aslında Brock Lesnar'ı yenen isim Aleister Black olacakmış ama program değişmiş. Şimdi ise onun için iyi gözükmüyor deniliyor. Bu gerçekten de yazık oldu. Aleister Black gayet iyi bir güreşçi. Karizmaya da sahip biri ve W W E'nin onu görememesi hayretler verici bir durum. Yıldız'ın potansiyeli nerelerdeyken şovlarda gözükmüyor bile. Zelina Vega ne kadar kazandığını söylemese bile Twitch'te yaptığı yayınlardan daha fazla kazandığını söyledi. Evet, peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Düşüncelerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. W W E'nin düşüncesini destekliyor musunuz? Yıldızlara nerelerde nasıl konuşulması eğitimi verip de Twitch gibi mecrada şirketi gömeceklerini düşünmüyorum açıkçası. Sonuçta para kazanıyorlar ki W W E'nin bir nevi reklamını yapıyorlar. Güreşi takip etmeyenlere de reklam yapmış oluyorlar. Nasıl bir strateji kafası bu? Anlamak zor gerçekten de. Üzücü. John Cena yapmış olsaydı aynı şeyi yapacaklar mıydı? Cena'yı şirketten atacaklar mıydı? Yorumu size bırakıyorum. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.